Evet arkadaşlar, size bugün LG 42LN 5400'e nasıl yazılım güncellenir onu göstereceğim arkadaşlar. Önce arkadaşlar şöyle yapalım. Ben sayfayı açtım. Şuradan tekrar Google'a geleyim ben. Google'a geleyim. Şöyle yapalım. LG 42LN 42LN 5400 yazılım güncelleme diyelim. Ya da software update diyebiliriz arkadaşlar, fark etmez. LG'nin kendi sayfasına da girebiliriz. Türkiye sayfası da olur, fark etmez. Yani şurayı Türkiye yapmam yeterli. TR yapsam yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi geldi sayfamız. Destek bölümüne geliyoruz. Burada yazılım güncellemeyi seçiyoruz arkadaşlar. Burada yani model numarasını da yazabilirsiniz. Alttan da aratabilirsiniz. 47LN 5400. Gördüğünüz gibi geldi. Burada sağ tarafta böyle ismi çıkıyor zaten. Ona tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta arkadaşlar burada yazılım dosyaları var. Burada iki dosya verilmiş. Bakın 4.18.06, 4.20.02, ikisini de güncelleyebilirsiniz. Burada ama ben son sürüm olan 4.20.02'yi yükleyeceğim arkadaşlar. Ona tıklıyorum. Ben güvenli sakla diyorum arkadaşlar. Zaten çok büyük bir dosya değil. 63 MB civarında bir dosya. Küçük bir dosya. Bir de burada update guide var. Yani nasıl yapacağımızı gösteren dosyamız var. Onu da indiriyoruz arkadaşlar. İkisini de masa üstüne alıyorum. Evet, burada hemen ikisini de masa üstüne aldım. Bunu aşağı atıyorum arkadaşlar. Update dosyamızı açalım arkadaşlar. Şöyle tarafa açıyorum. Bakın burada hangi dillere göre yapıldığı sayfa sayfa verilmiş. Bizim Türkçe olan 24 ile 26 arasında arkadaşlar. 24 ile 26 arasına geliyorum. Şu an kaçıncı sayfada? Ya da şöyle yazabilirim şuraya direkt 24. 24. sayfaya bir sonraki sayfamız. Evet, gördüğünüz gibi buradan önce tabi işleme başlamadan önce muhakkak ürün kodlarını kontrol edin diyor. Doğru ürün koduna doğru yazını atın diyor. Bunları kontrol ettikten sonra arkadaşlar bakın web sayfasından indirin diyor. Ülkeyi seçin diyor. Yazılım desteklerini buradan yani buradaki yapıya göre de yapabilirsiniz ama ben size basit o şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şöyle tekrar yukarı geleyim. 24. sayfadayım. Evet. Bir flash disk takacağız arkadaşlar bilgisayarımıza. Evet, bilgisayarımıza bir flash disk taktık arkadaşlar. Ben bir flash diskim burada. Onu biçimlendireceğim arkadaşlar. Bunu muhakkak FAT32 olarak biçimlendirin arkadaşlar. Kolay olacaktır. Dosya isminde update yapalım. Flash diskim isminde format attıktan sonra o şekilde belirlesin onu.
Evet, biçimlendirme bitti. Dosyamızın ismi update olarak arkadaşlar görünüyor. Burada gördüğünüz gibi flash diskimizin ismi. Şimdi sayfayı aşağıya atıyorum arkadaşlar. Dosyamız burada. Sağ tuştan tıklayıp yeni klasör olarak açtım dosyamı. Bakın burada diyor ki neredeydi? 24. sayfada USB flash diskinize bir LG DTV klasörü oluşturun diyor ve yazılım dosyasını bu klasörün içine atın diyor. Şimdi tekrar bunun içine giriyorum arkadaşlar. Sağ tuş, yeni klasör, LG arkadaşlar alt çizgi DTV diye çift tıkladım, içine girdim. Burada software dosyamız arkadaşlar, burada tutup bunu direkt böyle bunun içine bırakıyorum. DTV klasörün içine. Zaten hızlı bir şekilde yapıyor. Kopyalamamız devam ediyor. Evet arkadaşlar, kopyalamamız bitti. Flash diskimiz hazır. Geri geliyorum. Bakın flash diskin ana klasöründe sadece bu klasör var. Ana root'unda bu klasör var. Buradan çift tıkladığım zaman dosyayı içinde görüyoruz arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar şu. Bunu bakın burada anlatıyor. Tekrar 24. sayfaya geleceğim. Şuradan. Evet, kaydettikten sonra aynı şekilde bakın DTV klasörünü oluşturdum. Ondan sonra televizyonun USB portuna takın diyor. Bazı cihazlarda sadece servis port üzerinde çalışıyor. Bazı cihazlarda ise arkadaşlar herhangi bir porta takmanız da yeterli olabilecektir. Taktığınız zaman buradan bakın bilgisayarınızın bir televizyonunuza bir USB port takıldığını söylüyor. Televizyonunuzdan bu mesajı gördükten sonra <clears throat> stay ya da OK diyorsunuz arkadaşlar. Bir update'in hazır olduğunu söylüyor. Buradan da install'a tıklayarak arkadaşlar bu işlemimizi bitiriyorsunuz. Ya da yükle. Bakın burada zaten hangi mesajların geleceğini, nasıl yükleneceğini buradan söylüyor. Bu işlem sırasında tabii muhakkak televizyonunuzu kapatmayın. USB flash diskinizi çıkarmayın. Elektriğini kesmeyin arkadaşlar. Yazılımımız güncellendikten sonra zaten otomatikman bir televizyonunuz kapanıp tekrar açılacaktır. Basit bir işlem. Hepinizin çok basit bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.